Ne olduğumuzun bir önemi yok. Kim olduğumuzun bir önemi yok yani. Burada hepimiz biriz, tek bir takımız. Fiziksel özelliklerimiz, zihinsel yeterliliklerimizin hiçbir önemi yok.
Şimdi özel çocukların saymakla bitmez sorunları, toplum içerisinde yaşadıkları sıkıntılar var. Bunlar içinde en çok da okullarda karşılaştıkları sorunlar başta yer alıyor.
Okul çağındaki çocukların zaten yaşadığı en büyük sorun akran zorbalığı ama bu bizim çocuklarımızda, özel çocuklarda akran zorbalığı daha büyük bir travma haline geliyor.
Bizim karşılaştığımız en büyük problem çocuklarımıza yani böyle çok değişik bir şekilde bakılması.
Ve bir otobüse bindiğin zaman bile hani illaki ters bakıyorlar, farklı davranıyorlar.
Onlara yapılan bu şeyler, onlar da üzülüyorlar. Yani bazıları anlamıyor ama bazı anlayan çocuklarımız var.
Engelli çocuklarının doğduğu zaman öncelikle anne babanın kabul etmesiyle başlıyor. Anne baba ne kadar çabuk kabul ederse çocuk da o kadar topluma hazırlanmaya başlıyor. Ailelerin ve dışarıdaki insanların da çocuklarımızı kabul etmesini istiyoruz. Yani başka zaten diyeceğimiz bir şey yok. <laughs> En önemlisi bu zaten.
Aslında anlaşılmaya ihtiyaçları var çoğunluğunun. Çoğunluğunun demeyelim de yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun anlaşılmaya ihtiyacı var. Görülmüyorlar, görülmeye muhtaçlar, görülmeye açlar.
Onların altıncı hisleri daha çok kuvvetli bizlere nazaran. Sevilip sevilmediklerini çok çok daha iyi anlıyorlar. İnsanlarla iletişim kurunca da mutlu oluyorlar. Mesela bu projenin en çok bizim için en önemli olan ayağı buydu zaten.
Bizim çocuklarımız aslında sevgi çocuğu.
Sadece onların bekledikleri koşulsuz kabul, koşulsuz sevgi.
Zaten sevginin aşamayacağı bir şey yok diye düşünüyorum ben.
O yüzden basketbol sahasındayız evet ama dilimiz sevgi.
Bugün hep birlikte basketbol oynayarak takım olmayı öğreneceğiz.
Sevgili Aylin Hanım'ın bu sezonki mottosuyla başlamıştı hikaye. Hani biz varsak hepimiz tamız.
Projeyi ilk duyduğumda e, yönetim kurulu toplantımızda ilk görüştük. Aylin Hanım bizimle paylaştığında çok heyecanlandım.
Anadolu Efes, Corendon, Muratpaşa ve ZİÇEV deyince dedim ki herhalde çok büyük bir proje olacak. Ah Fatoş ne yapacaksın? Bir an böyle bir kaygı düzeyim <laughs> yükseldi. Sonra oturduktan sonra konuya hakim oldum.
Sonrasında yapılan görüşmeler sonucu başladık. Planlama, programlama ve çok sistemli bir planlamayla hareket ettik.
E, heyecanlandım ben ve çocuğum için de çok heyecanlandım.
Cemile başlı başına bir sevgi ve inat yumağı. <laughs>
İki hafta e, antrenmanın başında sadece arkası dönük Ee, anneyle göz teması kurup utanarak antrenmana katılmak istemiyordu.
Köşeye oturuyordu, çalışmayacağım deyip İrgi öğretmeni zorluyordu. Daha sonra İrgi koç işte sevgiyle, biraz böyle e, sevimlilikle ortaya almayı başarıyordu.
Ama artık son haftalarda benim düdüğümü çalıp e, tüm takımı ortaya çağıran, sayılardan sonra koşarak sarılan, Cemile'nin o utangaçlığını yenip teslim olması e, aslında bana tamam İrge, hani artık ben seni sevdim, sana güveniyorum mesajıyla oldu. Ve artık Cemile basket atıyor.
Kaya da projeden en çok yararlanan çocuklardan bir tanesi.
Gözleriyle konuşan bir çocuk aslında. İletişim dilinde de o var. Çok heyecanlı ve çok atak. Bir kere de anlıyor. Gösterdiğimiz her dirile, her harekete o kadar heyecanla dahil olup yapmaya çalışıyor ki hatta o enerjisini durduramıyoruz. Hadi sıranın başına dön, tekrar yap.
Öğretmenim ben işte Anadolu Efes takımına gittiğim arkadaşlarıma anlattım. Basketbol atabiliyorum, üçlük attım diye. Bir gün müdür yardımcısına beni arattırıyordu. <laughs> Eray da çok bakarken sevgi dolu bakan çocuklardan biri. Biraz daha duygusal bir çocuk.
Biz Eray'la el ele yaptık antrenmanları aslında. Çoğu parçada hatırlıyorum. Ee, Eray'la göz teması kurup Eray'a drillere dahil ettiğimizde aslında hemen elini uzatıyordu. Hani al beni, beraber yapalım e, parçaları. Birlikte susadık, birlikte su içtik, birlikte basket attık, birlikte koştuk.
Bana göre dünyadaki herkes anormal, tek normal onlar. <laughs> Mustafa da bunlardan birisi.
Onun beni onayladığı antrenmanlar ve anlar var, biliyor musunuz? Hani yeni bir şey öğretirken bana başını salladığı ya da takım arkadaşlarından bir tanesi kurallara uymadığında ona gidip kontrolle ona e, ekibe dahil ettiği. O yüzden Mustafa da çok özel.
Bizim çocuklara en büyük faydası bence grup çalışması ve özgüvenlerini yükseltti. Çünkü spor zaten başlı başına onlar için çok yeterliliklerini arttırabilecek bir etkinlik.
İkinci haftanın teması takım olmaktı. Biz antrenörler takım olarak Ziçev'le beraber <laughs> harika bir antrenman gerçekleştirdik.
Kendilerini bir birey olarak ifade edebilme, kendi kendilerine yetebilme gibi birçok becerisini tetiklediğini ve bunları aktifleştirdiğini gözlemledim.
Öyle, yani ilk hafta o kadar heyecanlıydım ki ben önce sporcuları tanıyıp kaç haftalık süreçte ne katabiliriz ama çok şanslıyım ki çok hızlı reaksiyon verdiler.
Herkes basketbol oynamak için heyecanlı mı? Nasılız? Harikayız.
Ya önemli olan öncelikle zaten takım çalışması. Ya çocuklarımız ne kadar hani e, okulda bireysel ders, fizik dersi, okul arkadaşlarıyla da olsa da baskette takım çalışması onlara çok güzel özgüvenlerini yerine getirdi. Çok mutlu olarak zaten baskete geldiler.
Hele ki basketbol olunca, hele ki bu projedeki insanlarla beraber sevgiyle hiç bizi bırakmadan, yalnız bırakmadan her hafta devam etmeleri onların da özgüvenlerini arttırdı. Ve her hafta onlar kendileri bizi arayıp hocam bu hafta OneTeam yok mu diye soruyorlardı.
Bir, iki, üç.
Evde sürekli pota istedi, basket topu istedi bizden. Yani hiç normal ilgisini çekmezdi. Futbol yönelikliydi ama baskete biraz daha ağırlık verdi. Hoş oldu yani.
Coşkulu oluyor yani, gelmeyi seviyor. Çok çok seviyor. Hocalarımız çok çok ilgiliydiler sağ olsunlar.
Çok iyiydin bugün Çak.
Yes ve gene altı tane.
Altı basket attı.
Evet, bu sefer de on tane.
Muhteşemdi. Harikaydı.
OneTeam onların böyle bir özgüvenini, ben basket atabiliyorum, ben basket yapabiliyorum. Omuzları kabararak gel- geliyor artık çocuklar. Yani küçük çocuklarımız böyle.
Sporcuların basketbola olan uyumluluğu, ilk haftanın konusu aslında iletişimdi. Birbirimize alışmıştık. Şimdi çocuklar basketbol mekaniğini öğrenmiş, şut atabiliyorlar, top sürüyorlar. Ee, çok keyifli gidiyor. Bakalım önümüzdeki hafta neler olacak.
Çok terimlerle, çok minimize ederek onlara, onların oyun dilinde sevgiyle aktarmaya çalıştık ve bugün bir şut mekaniğini asansörle yapabildiklerini, basket attıktan sonraki o ortak sevgi dilini, sevinç ifadelerini görmek muhteşemdi.
Nerede acaba? Düdük çalması lazım. Kaya Yüksel! Harikaydı.
Samet'ciğim tebrik ederiz.
Takımımızın minişi Hüma Genç geliyor.
Hümacığım selamlar.
Ailelerin en gurur duyduğu an, evlatlarının bir şeyler yapabildiklerine şahit olduğumuz anlar.
Eğer ki güzel bir iletişim alırlarsa, sevgiyle yaklaşıldığı zaman çoğu şeyi aşabiliyoruz.
Bu proje bana şunu gösterdi. Aslında birçok insanın bizim içimize geldiğinde bizim çocuklarımızla beraber kaynaşabildiğini, her şeyi yapabildiklerini gösterdiler.
Muratpaşa Belediyesi'ne başta, Corendon Turizm'e ve Anadolu Efes'teki çalışan arkadaşlarımızın hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Öncelikle Anadolu Efes'in onuncu yılı diye hatırlıyorum EuroLeague One Team projesinde. Onlara bu fırsatı yaratıp projeyi Antalya'ya taşıdıkları için sevgili Corendon'a.
Anadolu Efes devasal insanların bizim minicik çocuklarımızla beraber bir proje yapabildiklerini, görebildiklerini. Corendon aslında bizim branşla ya da eğitimle alakası olmayan bir yerin aslında bize ne kadar faydası olduğunu gösterdi. Muratpaşa zaten her anlamda yanımızda.
Çok mutluyum ki ben Muratpaşa Belediyesi basketbol antrenörüyüm. Muratpaşa Belediyesi ile yine entegre olduğu için Corendon sebebiyle projeye dahil oldum. Ben herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.